Evet Nisan'ın. Annene çok güzel saygı duydun. Aferin Salih. Annenin mezarı, annenin kocasına bunu yapıyorsun kızım, aferin. Annenin kocasına hırsız muamelesi yapıyorsun. Yedi yıllık kocası, yazıklar olsun sana. Biz de habere düşeriz. Polis de arabasını alıyor arkadaşlar. Hepsi var, bir sürü var. Ben, abi tam taksi geliyor bekliyorum. Abi taksi tam git abi sen git. Abi taksi abi taksi bekliyorum. Hangi millet? Abi çıksın, ben taksi bekliyorum abi. Hepsi ya. Abi alacağım abi. Abi ıslanma ayakkabı var ya. Ben taksi hepsi sıkıntı yok. Aydın Hanım seni sevmiyordu. İyi senin sen de annenin mirası iyi çıktı kızım, aferin. Aferin bu işler sakla kızım sakla. Sakla sakla. Hadi bakalım.
Görüntümü çekemezsin.
Çekerim çekerim. Sivilsin sivil. Ben çekiyorum, sivilsiniz. Ben çekiyorum hadi. Biz de habere düşeriz. Polis de arabasını alıyor arkadaşlar. Hepsi var, bir sürü var. Ben, abi tam taksi geliyor bekliyorum. Abi taksi tam git abi sen git. Abi taksi abi taksi bekliyorum. Hangi millet? Abi çıksın, ben taksi bekliyorum abi. Hepsi ya. Abi alacağım abi. Abi ıslanma ayakkabı var ya. Ben taksi hepsi sıkıntı yok. Aydın Hanım seni sevmiyordu. İyi senin sen de annenin mirası iyi çıktı kızım, aferin. Aferin bu işler sakla kızım sakla. Sakla sakla. Hadi bakalım.
Görüntümü çekemezsin.
Çekerim çekerim. Evdeyim. Hayattayım. Dışarıdayım. Ee, şimdi avukatımla buluşup gerekli suçluları bulunup Türk adaletinin vereceği karara e, beklemekten başka yapacak bir şey yok.